Victor Osimhen'den Galatasaray'a iyi haber geldi. Ülkesinde Tiz'de konuşan Osimhen, sakatlığını daha da ağırlaştırmamak için Ruanda maçına devam etmediğini söyledi. Sakatlık çok kötü değil. Daha da kötüleşmesin diye sahayı terk ettim. Daha güçlü döneceğim. Harekete geçiyoruz. Osimhen arkadaşlarına başarılar diledi. Güney Afrika maçında sahaya çıkamayacak olan Osimhen, Nijerya milli takımındaki takım arkadaşlarına başarılar da diledi. Takım arkadaşlarıma en iyi dileklerimi sunuyorum. Maçı kazanmaya gidin. Kadrodan çıkarıldı. Nijerya medya sorumlusu Promise Efoghe, Osimhen'in Güney Afrika maçı kadrosundan çıkarıldığını duyurmuştu. Takım doktoru, Victor Osimhen'in sakatlığının kaval kemiğindeki bir morluk olduğunu doğruladı. Bu sabah, gün, rahatsızlıkla uyandı. Salı günkü maç için takımla birlikte Güney Afrika'ya gitmeyecek.